Ben bu gökyüzünü iki bin on sekizden beri bekliyorum. O yıl bir danışanım vardı, hayatı çok sıkıntılıydı, her şey tıkanmıştı ama ben ona Aralık ayında çok büyük bir değişim yaşayacağını söylemiştim çünkü gökyüzünde bir açı oluşacaktı ve gerçekten de öyle oldu. O kişi bir ayda hayatının en büyük maddi dönüşümünü yaşadı ve bana geri döndüğünde başka biriydi. İşte şimdi aynı açı tekrar geliyor ve bu sefer çok daha güçlü çünkü Plüton Kova burcuna girdi. Neptün de Koç burcuna geçmek üzere ve bu iki dev gezegen bir araya geldiğinde ortaya çıkan enerji sadece birkaç burcu değil, tüm kader çizgilerini yeniden yazıyor. yedi Aralık iki bin yirmi beşten sonra hayatınızda hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü evren size tam olarak ihtiyacınız olan kapıları açıyor. Ama bu kapılar sadece hazır olanlara açılıyor. Diğerleri farkına bile varmadan geçip gidiyorlar. Eğer böyle güçlü ve derin astroloji içeriklerini kaçırmak istemiyorsan hemen videonun altındaki kırmızı abone ol butonuna dokun. Çünkü burası gerçek enerjiyi ve gizli astrolojik sırları bulduğun tek kanal olacak. Hadi sen de bu yolculukta bizimle ol. Şimdi size çok özel bir şey söyleyeceğim. Ben bu kadar bilgiyi YouTube'a sığdıramadım. Gelen mesajlardan sonra bu kitabı hazırlamaya karar verdim. Aralık ayının astrolojik ve numerolojik tüm enerjilerini detaylarıyla yazdım. Ben bu kitabı yazarken on beş yıldır tuttuğum notlardan yararlandım. Her burç için şanslı günler, astrolojik geçiş etkileri, numerolojik etkiler, renk önerileri, meditasyon teknikleri, elementsel denge rehberi, olumlama cümleleri, ritüeller, spiritüel enerji önerileri, kadersel tarihler ve enerji sıçramaları hepsini tek tek yazdım. Ve sadece bu videoya özel olarak bin kırk dokuz virgül doksan T L yerine beş yüz kırk dokuz virgül doksan T L yaptım. Bu fiyat uzun süre kalmayacak. Link açıklamada. Düşünün, bir akşam dışarıda yediğin yemek fiyatına kendinle ilgili her şeyi öğrenebileceğin bir dönüşüm rehberi alıyorsun. Eğer gerçekten hayatında değişim istiyorsan açıklamadaki linke tıklayıp hemen kitabını kap çünkü bu fırsat seni bekliyor. Şimdi gelelim asıl konuya. yedi Aralık'tan sonra servete yürüyecek beş burca. Ama önce size şunu söyleyeyim. Bu servet sadece para değil, hayatınızdaki tüm bolluk alanlarını kapsıyor. Aşk, kariyer, içsel huzur, spiritüel gelişim, her şey. İlk burç Koç. Sevgili koçlar, bu ay sizin için tam anlamıyla bir patlama noktası. Çünkü Neptün sizin burcunuza geçmek için hazırlanıyor ve Plüton'un Kova burcundaki enerjisi sizin on birinci evinizi, yani hayallerinizi ve kazançlarınızı tetikliyor. yedi Aralık'tan sonra özellikle on, on beş ve yirmi iki Aralık tarihleri sizin için kadersel.
Bu tarihlerde yapacağınız görüşmeler, alacağınız kararlar, atacağınız adımlar hayatınızı tamamen değiştirebilir. Koç kadınları için bu ay özellikle iş dünyasında büyük bir yükseliş var. Eğer finans, satış, danışmanlık, emlak, eğitim sektörlerinde çalışıyorsanız veya kendi işinizi kurma hayaliniz varsa bu ay bunun için mükemmel. Çünkü Jüpiter İkizler Burcu'nda sizin üçüncü evinizde ve iletişim konusunda size olağanüstü bir güç veriyor. Koç erkekleri ise kariyer değişimi, terfi veya yeni bir iş fırsatı için çok güçlü bir dönemde. Özellikle teknoloji, mühendislik, otomotiv, spor ve enerji sektörlerinde büyük kapılar açılacak. Şanslı renginiz turuncu ve kırmızı. Bu renkleri özellikle önemli toplantılarınızda veya görüşmelerinizde kullanın. Olumlama cümleniz şu: Ben evrenin bana sunduğu tüm bolluk fırsatlarını görüyorum ve cesaretle ilerliyorum. Ritüel olarak yedi Aralık akşamı bir turuncu mum yakın. Önünde oturun ve gözlerinizi kapatarak kendinizi altın ışığıyla çevrili hayal edin. Bu meditasyonu on beş dakika yapın ve ardından mumun önüne bir kağıt koyup maddi hedeflerinizi yazın. Bu kağıdı cüzdanınızda taşıyın. Eğer sen de bu burçlardansan yorumlara ben buradayım yaz, birlikte bu enerjiyi yükseltelim. İkinci burç Boğa. Sevgili boğalar, sizin için bu ay tam anlamıyla maddi bolluk ayı, çünkü Uranüs uzun süredir sizin burcunuzda ve Plüton'un Kova burcuna geçişi sizin onuncu evinizi yani kariyerinizi ve sosyal statünüzü güçlendiriyor. yedi Aralık'tan sonra özellikle dokuz, on dört ve yirmi beş Aralık tarihleri sizin için şanslı. Bu tarihlerde maddi konularda atacağınız adımlar uzun vadede size çok büyük kazançlar getirecek. Boğa kadınları için bu ay özellikle sanat, tasarım, güzellik, moda, gastronomi ve el işi alanlarında büyük fırsatlar var. Eğer bu alanlarda bir işiniz varsa veya hobi olarak yapıyorsanız bunu paraya dönüştürme zamanı geldi. Boğa erkekleri ise inşaat, mimarlık, emlak, bankacılık, yatırım ve tarım sektörlerinde büyük kazançlar elde edebilirler. Özellikle ortaklık teklifleri veya yeni projeler için çok güçlü bir dönem. Şanslı renginiz yeşil ve pembe. Bu renkleri özellikle önemli anlaşmalarınızda veya müzakerelerde kullanın. Olumlama cümleniz şu: Ben güvende ve bolluk içindeyim, maddi zenginlik bana doğal olarak geliyor. Ritüel olarak yedi Aralık günü yeşil bir bitki satın alın. Bu bitkiyi evinizin giriş kısmına veya ofisinize koyun ve her gün suyu değiştirirken ona maddi bolluk duaları okuyun. Bu bitki sizin için bir zenginlik mıknatısı olacak. Videoyu beğendiysen, güç bulduysan hemen kalp atına bas, bu enerjiyi yaymak çok önemli. Üçüncü burç İkizler. Sevgili ikizler, bu ay sizin için inanılmaz çünkü Jüpiter hala sizin burcunuzda ve Plüton'un Kova burcundaki konumu sizin dokuzuncu evinizi tetikliyor.
Bu da uluslararası fırsatlar, eğitim, hukuk, yayıncılık ve spiritüel gelişim anlamına geliyor. yedi Aralık'tan sonra özellikle on bir, on sekiz ve yirmi üç Aralık tarihleri sizin için altın günler. Bu tarihlerde alacağınız haberler veya yapacağınız bağlantılar hayatınızı değiştirebilir. İkizler kadınları için bu ay özellikle medya, iletişim, yazarlık, eğitim, turizm ve dijital pazarlama alanlarında büyük başarılar var. Eğer sosyal medyada içerik üretiyorsanız veya bir blog yazıyorsanız bu ay takipçi ve kazanç patlaması yaşayabilirsiniz. İkizler erkekleri ise danışmanlık, hukuk, akademi, yazılım, lojistik ve seyahat sektörlerinde büyük ilerlemeler kaydedecekler. Özellikle yurt dışı bağlantıları veya uluslararası projeler için mükemmel bir dönem. Şanslı renginiz sarı ve mavi. Bu renkleri özellikle önemli sunumlarınızda veya görüşmelerinizde kullanın. Olumlama cümleniz şu: Ben evrenle uyum içindeyim ve her gün yeni fırsatlar bana geliyor. Ritüel olarak yedi Aralık sabahı güneş doğarken bir defter alın ve hayallerinizi yazın. Her gün bu deftere bir sayfa ekleyin ve ne istediğinizi net bir şekilde ifade edin. Bu defter sizin için bir manifest aracı olacak. Eğer sen de kendi hayatında bir şeyleri değiştirmek istiyorsan videoyu aşağıya yorum yazmadan geçme. Çünkü burada sadece izlemek değil, hareket etmek önemli. Dördüncü burç Akrep. Sevgili akrepler, bu ay sizin için tam anlamıyla dönüşüm ayı. Çünkü Plüton sizin burcunuzdan ayrıldı ve artık Kova burcunda. Bu sizin dördüncü evinizi, yani ailenizi ve ev hayatınızı etkiliyor ama aynı zamanda geçmiş yüklerinizi de temizliyor. yedi Aralık'tan sonra özellikle sekiz, on altı ve yirmi bir Aralık tarihleri sizin için şifa günleri. Bu tarihlerde duygusal olarak büyük bir rahatlama yaşayacak ve maddi konularda da beklenmedik gelişmeler olacak. Akrep kadınları için bu ay özellikle psikoloji, terapi, şifalı sanatlar, enerji çalışmaları, astroloji, alternatif tıp ve gizli bilimler alanında büyük açılımlar var. Eğer bu alanlarda çalışıyorsanız veya ilgileniyorsanız bu ay insanlar size akın edecek. Akrep erkekleri ise finans, sigorta, vergi, miras, yatırım, araştırma ve güvenlik sektörlerinde büyük kazançlar elde edecekler. Özellikle uzun süredir bekleyen miras veya hukuki konular bu ay çözülecek. Şanslı renginiz bordo ve siyah. Bu renkleri özellikle önemli kararlarınızda veya toplantılarınızda kullanın. Olumlama cümleniz şu: Ben dönüşüyorum ve her gün daha güçlü oluyorum. Maddi bolluk benim hakkım. Ritüel olarak yedi Aralık akşamı mor bir mum yakın ve önünde oturup geçmişte yaşadığınız tüm maddi sıkıntıları, korkuları ve olumsuz inançları zihinsel olarak yakın. Bu meditasyonu yaparken kendinize artık özgürüm deyin ve ardından mumun önüne bir kağıt koyup yeni maddi hedeflerinizi yazın. Bu söylediğim şeyler sadece yüzey, asıl detaylar kitapta. Gün gün hangi enerji nasıl çalışıyor, nasıl harekete geçilir tek tek yazdım. P D F olarak anında telefonuna geliyor. Kitabı satın alanlar WhatsApp'tan bana mesaj atıp Ece, gerçekten bu kitap bana yön verdi diyor. Beşinci burç Kova. Sevgili Kovalar, bu ay sizin ayınız çünkü Plüton artık sizin burcunuzda ve bu enerji yirmi yıl boyunca sizinle olacak. Yani şu an hayatınızdaki en büyük dönüşüm başlıyor. yedi Aralık'tan sonra özellikle on iki, on dokuz ve yirmi yedi Aralık tarihleri sizin için milat günleri. Bu tarihlerde atacağınız adımlar gelecek yirmi yılınızı şekillendirecek.
Kova kadınları için bu ay özellikle teknoloji, bilim, sosyal medya, inovasyon, topluluk lideri olma ve sosyal sorumluluk projeleri alanında büyük fırsatlar var. Eğer bir fikriniz varsa ve bunu hayata geçirmek istiyorsanız şimdi tam zamanı. Kova erkekleri ise yazılım, mühendislik, havacılık, uzay teknolojileri, yenilenebilir enerji, elektronik ve danışmanlık sektörlerinde inanılmaz kapılar açılacak. Özellikle girişimcilik veya yeni bir proje başlatma konusunda çok güçlü bir dönem. Şanslı renginiz gümüş ve turkuaz. Bu renkleri özellikle önemli lansmanlarınızda veya yeni başlangıçlarınızda kullanın. Olumlama cümleniz şu: Ben evrende benzersizim de benim için sonsuz olasılıklar var. Maddi bolluk bana doğru akıyor. Ritüel olarak yedi Aralık günü gümüş bir obje satın alın. Bu bir kolye, bileklik veya küçük bir heykelcik olabilir. Bu objeyi her gün elinize alın ve maddi hedeflerinizi düşünün. Bu obje sizin için bir enerji taşıyıcısı olacak. Şimdi diğer burçlar için de önemli bir şey söyleyeceğim. Sevgili yengeçler, bu ay sizin için duygusal olarak çok derin bir ay çünkü Venüs Kova burcunda sizin sekizinci evinizi etkiliyor. Bu da maddi ortaklıklar, miras konuları ve duygusal dönüşüm anlamına geliyor. on üç ve yirmi Aralık tarihleri sizin için önemli. Bu tarihlerde özellikle aile içi maddi konularda veya ortaklık tekliflerinde büyük gelişmeler olabilir. Şanslı renginiz beyaz ve gümüş. Olumlama cümleniz: ben güvendeyim ve evren beni destekliyor. Eğer finans, emlak, otelcilik, gıda veya aile işletmeleri alanında çalışıyorsanız bu ay sizin için çok bereketli. Sevgili aslanlar, bu ay sizin için sosyal olarak çok parlak bir ay çünkü Güneş Yay burcunda sizin beşinci evinizi etkiliyor. Bu da yaratıcılık, eğlence, aşk ve şans anlamına geliyor. on yedi ve yirmi dört Aralık tarihleri sizin için şanslı. Bu tarihlerde özellikle yaratıcı projeleriniz veya yeni bir iş fikriniz için büyük destek bulabilirsiniz. Şanslı renginiz altın ve turuncu. Olumlama cümleniz: ben yaratıcıyım ve evren bana bolca fırsatlar sunuyor. Eğer sanat, eğlence, moda, etkinlik organizasyonu, eğitim veya çocuklarla ilgili işler yapıyorsanız bu ay sizin için çok verimli. Sevgili Başaklar, bu ay sizin için pratik olarak çok üretken bir ay. Çünkü Merkür Yay burcunda sizin dördüncü evinizi etkiliyor. Bu da ev, aile ve iç huzur anlamına geliyor. on dört ve yirmi iki Aralık tarihleri sizin için önemli. Bu tarihlerde özellikle ev alımı, taşınma veya ev içi yenilik konularında büyük adımlar atabilirsiniz. Şanslı renginiz kahverengi ve yeşil. Olumlama cümleniz: ben huzur içindeyim ve maddi güvenliğe sahibim. Eğer sağlık, organizasyon, muhasebe, analiz, tarım veya el işi alanında çalışıyorsanız bu ay sizin için çok istikrarlı. Sevgili teraziler, bu ay sizin için sosyal olarak çok hareketli bir ay çünkü Venüs sizin yöneticiniz ve Kova burcunda sizin beşinci evinizi etkiliyor. Bu da aşk, yaratıcılık ve sosyal çevre anlamına geliyor.
on ve on sekiz Aralık tarihleri sizin için şanslı. Bu tarihlerde özellikle sanat, tasarım veya sosyal projelerinizde büyük ilerlemeler kaydedebilirsiniz. Şanslı renginiz pembe ve açık mavi. Olumlama cümleniz, ben dengedeyim ve bolluk bana doğru geliyor. Eğer hukuk, sanat, tasarım, moda, güzellik, danışmanlık veya diplomasi alanında çalışıyorsanız bu ay sizin için çok dengeli. Sevgili yaylar, bu ay sizin ayınız çünkü Güneş sizin burcunuzda ve Jüpiter sizin yöneticiniz İkizler burcunda. Bu da öğrenme, seyahat ve genişleme anlamına geliyor. on beş ve yirmi bir Aralık tarihleri sizin için kadersel. Bu tarihlerde özellikle eğitim, yurt dışı veya yayıncılık konularında büyük fırsatlar yakalayabilirsiniz. Şanslı renginiz mor ve lacivert. Olumlama cümleniz, ben özgürüm ve evren bana sonsuz olasılıklar sunuyor. Eğer eğitim, felsefe, turizm, yayıncılık, spor veya uluslararası ticaret alanında çalışıyorsanız bu ay sizin için çok geniş. Sevgili oğlaklar, bu ay sizin için kararlı bir ay çünkü Plüton sizin burcunuzdan ayrıldı ve artık daha hafif hissediyorsunuz. on altı ve yirmi üç Aralık tarihleri sizin için önemli. Bu tarihlerde özellikle kariyer ve uzun vadeli hedeflerinizde büyük netlik kazanacaksınız. Şanslı renginiz siyah ve koyu yeşil. Olumlama cümleniz, ben kararlıyım ve maddi başarı benim hakkım. Eğer yönetim, mühendislik, inşaat, hukuk, bankacılık veya devlet kurumlarında çalışıyorsanız bu ay sizin için çok sağlam. Sevgili balıklar, bu ay sizin için spiritüel olarak çok derin bir ay çünkü Neptün hala sizin burcunuzda ama Koç burcuna geçmek üzere. on iki ve on dokuz Aralık tarihleri sizin için şifalı. Bu tarihlerde özellikle içsel yolculuğunuzda veya spiritüel projelerinizde büyük ilerlemeler kaydedeceksiniz. Şanslı renginiz deniz mavisi ve lila, olumlama cümleniz, ben evrenle birliğim ve bolluk bana doğal olarak geliyor. Eğer sanat, müzik, şifa, psikoloji, film, fotoğrafçılık veya spiritüel danışmanlık alanında çalışıyorsanız bu ay sizin için çok akışkan. Şimdi hepiniz için genel bir Aralık ayı ritüeli vereceğim. yedi Aralık akşamı bir kağıda maddi hedeflerinizi yazın. Bu hedefleri üç ana başlık altında toplayın. Kısa vadeli, orta vadeli ve uzun vadeli. Ardından bu kağıdı yeşil bir bez veya kağıda sarın ve yastığınızın altına koyun. Her gece uyumadan önce bu kağıdı elinize alın ve evren bana bolluk gönderiyor deyin. Bu ritüeli yirmi bir gün boyunca yapın. Olumlama cümlesi olarak herkese şunu öneriyorum. Ben evrende bolluk içinde yaşıyorum. Her gün daha fazla maddi ve manevi zenginlik bana geliyor. Ben buna layığım ve bunu kabul ediyorum. Bu cümleyi sabah kalktığınızda ve gece yatmadan önce yüksek sesle söyleyin. Bunu yaparken kendinizi altın bir ışık içinde hayal edin. Meditasyon tekniği olarak her gün on dakika oturun, gözlerinizi kapatın ve nefes alıp verirken ben zenginliğe açığım deyin. Bu meditasyon sırasında kalbinizin açıldığını ve evrenle bağlandığınızı hissedin.
Aralık ayında hepiniz için şanslı elementler toprak ve hava. Bu yüzden doğada vakit geçirin. Özellikle ağaçların yanında veya rüzgarlı bir yerde meditasyon yapın. Bu sizin enerjinizi dengeleyecek. Kadersel tarihlerdeki enerji sıçramalarını kaçırmayın. Bunlar sadece burçların değil, hayatınızın da dönüm noktaları. Olumlama cümlelerini sabah ve akşam tekrarlamak enerjinizi yükseltmek için çok etkili. Aralık beşten sonra hayatında büyük maddi bolluk kapıları açılıyor. Bu beş burç için özel olarak söylüyorum ama diğer burçlar da bu enerjiden faydalanabilir. Her şey gökyüzüne bakmakla başlıyor ama harekete geçmeyen için hiçbir gezegen çalışmaz. O yüzden bu videoyu izleyenler arasından gerçekten bir şeyleri değiştirmek isteyenlere kitabımda daha fazlasını sundum. Açıklamadaki linkte. Eğer bu videoyu izlerken içinden evet ben hazırım dedin, o zaman hemen abone ol, beğen ve en önemlisi yorum yap. Çünkü ancak paylaşırsak, ancak birlikte ilerlersek gerçek enerji açığa çıkar. Bu yolculukta senin sesin çok önemli. Bir sonraki videoda çok daha gizli bir astrolojik sırrı açıklayacağım. Sakın kaçırma.